Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu güzel çiçeğimizin anlatımını yapacağım. Biz lif olarak öreceğiz. Daha sonraki videoda life çevireceğiz ama sizler farklı örgü modellerinde kullanmak isterseniz diye ayrı bir video olarak bulunmasını istedim. Ben lif ipiyle kiremit, beyaz ve yeşil uyguladım. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Şöyle işimizin arka yüzünden de bakalım. Gerçekten örmesi hem kolay hem çok gösterişli ve güzel bir model. Şimdi lif ipi kullanacağım için tığım 6 no 1.40 milim. Sizler yapacağınız örgüye göre, ipinize göre tığ kalınlığı tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen beyaz ipimle modelimin yapımına geçeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınıza destekte bulunabilir. Videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Beyaz ipimizi tığımıza sabitledim. 5 veya 6 tane zincir alıyorum. İlk baştaki zincirimin içerisinden ipimi dolamadan bir ilmek alıp kaydırma tekniğiyle sabitleyip küçük bir yuva oluşturdum. 4 tane zincir çektim. İpimi doladım. Yuvamın içerisinden bir ilmek aldım. İkisini bir, ikisini bir kapattım. Trabzan yaptım. Arada 2 tane zincir alıyorum. İpimi doladım. Yine aynı yuvamın içerisinden ilmek aldım. İkisini bir, ikisini bir kapattım. Trabzan. Arada 2 zincir. İpimi doladım, ilmek aldım. İkisini bir, ikisini bir kapattım. Trabzan. Tekrar 2 zincir, ilmek aldım. İkisini bir, ikisini bir kapattım. Trabzan. Baştaki zincirimizi de sayarak toplamda 12 tane tek ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde ikisi 1, ikisi 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Tekrar sayayım. Baştaki zincirimizi de sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane trabzan yaptım. Son iki zincirimi çektim. 4 zincir çekmiş olduğum 3. zincire kaydırma tekniğiyle sabitleyip bir zincirimi çekip ipimi burada kopardım. Önce çiçeğimizi yapacağız. Daha sonra lifimize geçeceğiz. Şöyle beyaz ipimi arkaya alayım. Arada yedirme yapalım. Şimdi kiremit rengini alıyorum. Önce tığıma sabitledim. Herhangi bir trabzanın tepesindeki yuvadan, ara boşluktan değil trabzan tepesine İpimizi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 tane zincir alıyorum. Aynı yine ipimi dolamadan trabzanın tepesine Sık iğne ile sabitledim. Şöyle bir yuva oluşturdum arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. İpimi doladım. Şimdi burada 10 tane 8 tane zincirimizin şu tarafı, işimizin burası düz yüzü. Şöyle yan tarafından ilmek alıp ikisini bir, ikisini bir kapattığım trabzan. Zincirin bu tarafına doğru yukarı doğru trabzanlar alacağız. 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10 tane ikili trabzan aldım. İsterseniz alttaki zinciri ona da çıkartabilirsiniz. 3 tane zincir çektim. 10. trabzanın tepesine ipimi dolamadan sık iğne ile bir pıtırcık yaptım. Ve şimdi yine aynı zincir boşluğuna 10 tane trabzan. 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Şöyle göstereyim. Yaprak görünümünde bir tane yaptık arkadaşlar. 10 taneyi bu taraftan yaptık. Bir pıtırcık yaptıktan sonra 10 tane de bu taraftan yaptık. Şimdi buradaki trabzana sabitlemiştik. İşimizin düz yüzü bakın. Bir yandaki trabzana yine sık iğne ile sabitledim. İkinci trabzana. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İşimin tersini çevirdim. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan sayıyorum. 5. trabzanın olduğu yuvaya sık iğne ile 5 zinciri sabitledim. 3, 4, 5 zincir çektim. İşimin düz yüzünü çevirdim. Yine aynı. Biraz önce ikinci trabzan tepesine sabitlemiştik. Oraya yine sık iğne ile sabitledim. Ben şu ipi bir temizleyeyim. Şimdi burada 5 zinciri işin arka tarafından 5. trabzana sabitledik. Yine 5 zincirle trabzan tepesine sabitledik. Bir tane zincir çektim. İpimi doladım. Şöyle ilk başta birinci çekmiş olduğumuz trabzanın içerisine şöyle zincirin içerisine ikisini bir, ikisini bir kapattım trabzan, tekrar ikisini bir, ikisini bir kapattım trabzan, yine 10 tane trabzan yapıyorum.
5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 3 zincir çektim. 10. trabzanın tepesindeki yuvaya ipimi dolamadan bir pıtırcık yaptım. Şimdi de ikinci 5 zincir yapmıştık ya, o 5 zincirin içerisine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakın yine bir yaprak oluşturdum. Şimdi aynı bu dipteki trabzana değil, bir yandaki trabzanın tepesine sık iğne ile sabitledim. Böyle yapraklarımız birbirinin üzerine gelecek. Şimdi yine 2, 3, 4, 5 zincir. İşimin tersini çevirdim. Buradan 1, 2, 3, 4, 5. trabzana sık iğne ile sabitledim. İşimin düz yüzünü çevirdim. 5 zincir, alttaki beyaz trabzanın tepesine tekrar sabitledim. Buraya yine 10 zincirle yuva oluşturdum. Bir zincirimi çektim, ipimi doladım. Şöyle ilk başta çekmiş olduğumuz 5 zincirin içerisine 10 tane 3, 4, 6, 7, 8, 9 ve 10. 1, 2, 3 zincir, trabzanın tepesine sık iğne ile bir pıtırcık. İpimi doladım. Şimdi burada bakın ikinci 5 zincir. 2, 4, 5, 7, 8, 9 ve 10. Üçüncü yaprağımızı da yaptık ve bir yandaki dördüncü trabzan. En son 10 tane trabzanı yaptıktan sonra hemen bir yandaki trabzan tepesini alıyorum arkadaşlar. Burası zincir boşluğuna denk geldi. 2, 3, 4, 5. İşimin arka tarafından 5. trabzana sık iğne ile sabitledim.
5 zincir işimin düz yüzünden aynı trabzana yine sık iğne ile sabitledim. Bir zincirimi çektim. Şöyle bir 5 zincir burada, 5 zincir burada yuva oluşturduk. İpimi doladım. Tığımı şöyle takıp bu taraftaki zincirden önce 10 tane burada, üzerine pıtırcık yaptıktan sonra 10 tane de diğer tarafta. 12 tane yuva yaptık trabzan beyazla. 12 tane de yaprak yapacağız bu şekilde arkadaşlar. Yapraklarımızın hepsi üst üste denk gelecek. Düzlemeye çalışmayın. 2, 4, 6, 8, 9 ve 10. 1, 2, 3 zincir. Trabzan tepesine pıtırcığımı yaptım ve ikinci 10 tane. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakın dördüncü yaprağımızı da yaptım. Dediğim gibi yapraklarımızın hepsi böyle üst üste denk gelecek. Şimdi bir yandaki trabzanın tepesine sabitledim. Bu şekilde 11 tane yapalım. 12.yi beraber baştakine ekleme yapacağız. O yüzden 12.yi beraber yapalım. 11 tane yaprağı yaptım arkadaşlar. Tam burada dipte bir tane trabzanımız var. Ona sabitledim. Yine 3, 4, 5. İşimi çevirdim. 5. trabzanın tepesine sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. Yine son trabzanın olduğu sabitlediğim yuvaya iniş yaptım. Bir zincirimi çektim, ipimi doladım. Katlandı, katlansın, hiç sorun değil, düzleyeceğiz onları. Yine dönüş yönündeki zincire 10 tane trabzan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane trabzanı yaptım. Bakın işin ters yüzünde gibi görünüyorum. 3 zincirimi çektim. Trabzanın tepesine pıtırcığımı yaptım. İpimi doladım. İşin düz yüzünden son 5 zincir. Ama buraya 5 tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane yaptım. İlk birinci yapmış olduğumuz yaprağın şöyle işin ters yüzünden tam şu orta 10 tane trabzanın ortası. Buraya sık iğne ile bir sabitliyorum.
Bakın tam pıtırcığın altında 10 tane trabzan ortasına sabitledim. İpimi doladım zincir çekmeden. Şöyle şurada yine 5 trabzan yaptım ya, buradaki zincirin devamına 5 tane daha yapacağım. 12. yaprağımızı birinci yaprağa sabitlemiş olduk 5 trabzanda. 3, 4 ve 5. Yine burada şöyle ilk başladığımız noktaya, ilk trabzanın tepesine, yaprağın altındaki trabzanın tepesine sık iğne ile sabitleyip sıkı bir zincir çekip ipimizi kopardım. Bu ipi hemen buradan aradan arkaya alalım. Arkada saklayacağız. Şimdi böyle kıvrım kıvrım bir çiçeğimiz oldu arkadaşlar. 12 tane yaprağı var. Şöyle masamızın üstüne bırakıyorum. Önce bir tanesini bir düzleyin. Şöyle çekerek. İkinci, üçüncü. Ben şöyle ortaya elimi bastığım zaman biraz da yaprakları yukarıya doğru çekerek hepsi birbirinin üzerine gelecek şekilde. Bakın. Elini üzerine basın. Şöyle yukarıya doğru çekerek. Tam yuvarlak çiçeği alacak arkadaşlar bu. Bakın. Şimdi üzerlerini ve arkalarını ördükçe daha da düzelecek. Böyle buruşuk olduğu zaman tereddüt etmeyin. Şimdi yapraklarını yapacağız. Yeşil ipimi alayım. Çok fazla da düzlemiyorum. Şimdi yaprakları yaparken yine elimde katlanacak yapraklar, kiremitle yaptığımız. Şöyle iki yaprak arasında şurada 5 zincirle sabitlediğimiz yer vardı ya. Aynı oraya yeşil ipimizi sabitliyorum. Şurada bağlantı olan yere. 2, 3, 4 tane zincir çektim. Elim serbest. Eliniz sıkıysa 5 zincir de çekebilirsiniz. Diğer iki yaprağın şöyle bağlantı ara boşluğuna sık iğne ile sabitledim. 2 zincir, pardon 2 değil, işimin tersini çevirdim. Şu yaprak aralarına baştakine sabitledim. Bir yandakine 4 zincirle geldim. 10 tane zincir. 10 yok, 10 çok olur, 8. 8 tane zincir çektim. Burada biraz önce sık iğne yaptığım yuvaya yine sık iğne ile sabitleyip bir zincir yuvası oluşturdum. Bir zincir çektim. Buradaki 4 zincirin tam ortasından şöyle sık iğne ile sabitleyip zincirin ortasına geldim. İşimin düz yüzünü çevirdim. Zincir çekmiyorum şimdi. Buradaki 8 tane zincir yuvasının içerisine 8 tane ikili trabzan alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 zincir çekiyorum yine. 8. trabzanın tepesine bir tane sık iğne ile pıtırcık. İpimi doladım. Aynı yere yine 8 tane trabzan. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Buraya da yine bir önceki yaprakların bir benzerini yaptık. 8 trabzan burada, bir pıtırcıktan sonra 8 trabzan da burada. Yine aynı dipteki o sık iğnenin üzerine sık iğne ile sabitlemiştik. Onun üzerine sık iğne ile sabitledim. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 zincir alıyorum. Bir yandaki şöyle kiremit rengiyle yaptığımız yaprakların arasında bakın ekleme yeri var. Buraya sık iğne ile sabitledim. İşimi çevirdim tersinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Burada şöyle bir yuvamız görünüyor zaten. Biraz önce sık iğne ile yaptığımız yuva. Oraya yine sık iğne ile sabitledim. Bir zincirimi çektim. Buradaki 4 zincirin tam ortasına sık iğne ile geldim. İşimin düzünü çevirdim. Zincir çekmiyorum. İpimi doladım. Bakın. Burada 8 zincir yuvamız var. Bunun içerisinden ilmek aldım. İkisini bir, ikisini bir kapattım trabzan ve yine 8 tane trabzan. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 1, 2, 3 zincir trabzanın tepesine sabitledim. İpimi doladım. Aynı yuvaya yine 8 tane trabzan. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi burada hemen bu dipteki bakın. Aynı yere. Yuvayı yaptığımız yere sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki Bağlantı noktasına sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. İşimi çevirdim tersinden. Bu sabitleme yaptığım sık iğnenin içerisine. Tekrar sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Ortadaki 4 zincir yuvasını tam ortalayarak şu şekilde yine sık iğne ile geldim. İşimi çevirdim düz yüzü. Zincir çekmiyorum. 8 zincir yuvasının içerisine 8 tane trabzan. 3 tane zincirle pıtırcık ve yine kalan 8 tane trabzan. En sonuncu trabzanı yaptıktan sonra zincir çekmeden aynı buradaki şu sık iğne yuvasına şuraya sabitleyip 4 zincirle yandaki bu bağlantı noktasına geliyoruz. Eğer video size hızlı geliyorsa sağ üst köşede yuvarlak dişli gibi ayarlar işareti var arkadaşlar. Oraya tıklayıp oynatma hızını yavaşlatıp daha yavaş ağır çekimde alabilirsiniz. Yavaş geliyorsa da hızlandırabilirsiniz. Şimdi ben belli bir ayarda saate yerleştirmek adına 40 dakikadan fazla videoları yüklemekte zorlanıyorum. Bu şekilde anlatıyorum ama siz telefonunuzdan düşürebilirsiniz. 12 tane yaprağımızı bu şekilde yapalım. Yapraklarımızı 12 adet tamamladım arkadaşlar. Gerçekten örmesi çok keyifli, çok güzel, bir o kadar kolay ve gösterişli bir çiçek modelimiz. Sizlerle paylaşmak istedim. Arka yüzünden bu şekilde iplerimizin temizliğini de yaptım. Biz lif olarak yapacağız. Siz dilediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Şu an sayılarım, ölçüm lif ipine göre, kalın ipte farklı örgülerde kullanmak isterseniz zincir sayılarını artırabilir, trabzan sayılarını düşürebilirsiniz. Elinize göre istediğiniz ölçüde uygulayabilirsiniz. Çiçeğimiz düzenleme yaparken de şu şekilde orta kısımdan tutarak uç kısımlardan hafif yukarıya doğru el ütüsü yaptığınız zaman daha bozulmayacaktır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yapraklarımız da yine aynı şekilde yukarıya doğru üçgen görüntü versin diye uç kısımlarından yukarıya doğru yuvarlak olarak düzlediğiniz zaman aynı görüntüde olmayacaktır. O yüzden uç kısımlarından yukarıya doğru verdiğinizde gerçekten çok güzel bir model. Severek ördüm. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir videomun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bir sonraki modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.